Merhaba arkadaşlar. Kur'an okurken duruşlar. Kur'an-ı Kerim'i okurken durmak istendiği zaman kelimenin son harfinin harekesine bakılır. Yazılışı efvacen. Son harfinin harekesi iki üstündür. İki üstün olduğu için üstünlerden bir tanesi kaldırılır, harf uzatılır. Efvace, efvace. Ne zaman böyle okurum arkadaşlar? Durmak istediğim zaman. Ma'en, ma'en. Bu şekilde yazılır. İki üstün vardır. İki üstünden bir tanesini kaldırırım. Harfimi bir miktar uzatırım. Ma'e, ma'e, mesedun şeklinde yazılır. Kelimenin son harfinin harekesine bakarım. İki ötre olduğu için ötreleri kaldırır, cezimli okurum. Mesed, mesed, Ahmedu. Kelimenin son harfinin harekesi ötredir. Ötre kalkar, yerine cezim gelir. Ahmed, Ahmed şeklinde okuyarak dururum. Sehune. Kelimenin son harfinin harekesi üstündür. Üstün kalkar, yerine cezim gelir. Sehun diyerek dururum. Burada hu'yu dört elif miktarı uzattım. Çünkü yavaş okuyorum. Eğer orta okuyuş olsaydı iki üç elif miktarı uzatır. Hızlı okuyacak olsaydım bir elif miktarı uzatarak cezimli bir şekilde dururdum. Min havfin. Bakın arkadaşlar, burada iki tane esre vardır. Esrelerimizin ikisi kalkar, yerine cezim gelir. Meddilin olduğu için min havf şeklinde okurum. Eğer yavaş okuyacaksam vavu üç elif miktarı uzatırım. Orta okuyuşlarda bir iki elif miktarı, hızlı okuyuşlarda uzatmadan geçerim. Min havf es-sayfi. Kelimenin son harfinin harekesi esredir. Esre gider, yerine cezim gelir. Es-sayf diyerek dururuz. Cezimli y'yi üç elif miktarı uzattım. Çünkü meddilin vardır. Es-sayf. F I D tun. Yuvarlak H ve iki ötreden dolayı F I D şeklinde okurum. Haydi hep birlikte tekrar edelim. Efvacen. İki tane üstün olduğu için bir tanesini okumam, bir tanesini de okuyarak harfimi uzatırım. Efvace. Ma'en. İki üstün vardır. Bir tanesini okumam, harfimi uzatarak okurum. Ma'e.
Mesadun. İki tane ötre vardır. İki ötre gider, yerine cezim gelir. Mesed şeklinde okunur. Ahmedu. Kelimenin son harfinin harekesi ötredir. Ötre gider, yerine cezim gelir. Ahmed şeklinde okuyarak dururum. Sehune. Kelimenin son harfinin harekesi üstündür. Üstün gider, yerine cezim gelir. Sehun diyerek dururum. Burada medde arız olduğu için hu'yu yavaş okuyuşlarda dört elif, orta okuyuşlarda iki üç elif, hızlı okuyuşlarda bir elif uzatarak dururum. Min havfin. İki esre vardır. İki esre gider, harf cezimlenir. Ayrıca meddilin vardır. Hızlı okuyuşlarda uzatılmaz. Orta okuyuşlarda bir iki elif, yavaş okuyuşlarda vav harfimiz üç elif miktar uzatılır. Min havf es-sayfi. Kelimenin son harfinin harekesine bakılır. Esre vardır. Esre gider, yerine cezim gelir. Es-sayf diye dururuz. Efidetun. Kelimenin son harfinin harekesine bakılır. İki ötredir. Ötre gider. Aynı zamanda yuvarlak H'dir. Efideh şeklinde okunur. Efideh. Buradaki H cezimli olmuştur arkadaşlar. Hepinize başarılar dilerim. Allah zihin açıklığı versin.